Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Şişecam hisse için bilinmesi gereken on altı detay. Selamlar arkadaşlar. Uzun vadeci yatırımcıların çekinmeden elinde bulundurdukları ve son bir senede yüzde doksan bir getiri sağlayan Şişecam hisse senedi ile ilgili sizlere önemli bilgiler sunacağım. Tamamen güncel olan bu bilgiler yatırım yolculuğunuzda size büyük bir fayda sağlayacaktır. Anadolu Cam, Denizli Cam, Trakya Cam ve Soda Sanayi gibi şirketleri bünyesine katmasına rağmen çok uzun bir süredir patlama gerçekleştiremeyen Şişecam hisse senedinde son dönemlerde özellikle doların yükselmesiyle beraber ciddi bir yükseliş geldi. Türkiye'nin en büyük cam ve yan ürünleri üreticisi olan Şişecam, Avrupa'nın ikinci, dünyanın ise dördüncü büyük cam üreticisidir. Son on yıldır ara vermeden temettü dağıtan şirket, hissenin anormal düşüşleri sonrasında hisse geri alımları gerçekleştirerek özellikle uzun vadeli yatırımcısına güven aşılamaktadır. Atatürk'ün talimatıyla İş Bankası tarafından kurulan Şişecam sadece Türkiye'de değil aynı zamanda Bulgaristan ve Rusya başta olmak üzere on dört ülkede de fabrika açılışları gerçekleştirerek üretim kapasitesini artırmaya devam etmektedir. Özellikle kasasında döviz bulundurduğundan dolayı son kur yükselişinde güzel bir prim yapan Şişecam, kurun düşmesiyle de kendi düzeltmesini gerçekleştirdi. İşin aslına bakarsak Şişecam'a yatırım yapmak demek dolara yatırım yapmaktır. Dolar yatırımından avantajı ise her yıl düzenli bir şekilde temettü dağıtmasıdır. Şişecam hisse senedi ile ilgili güncel ve kapsamlı bilgilendirmeye geçmeden önce siz değerli kemik kitlemden içeriğime üç yüz like atarak bana destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bu tür destekleriniz daha kaliteli içeriklerle karşınızda olmama imkan tanıdığını da belirtmek istiyorum. İşte detaylar. bir. Şirket net karını son çeyrekte yüzde elli altı artırdı. Şişecam hisse için açıklanan son bilançoda şirketin yüzde elli altı artışla bir nokta otuz beş milyar T L net kar elde ettiği görülmekte. Elde edilen bu net kar son beş senenin en iyi ikinci net kar olma özelliğini taşıyor. Bir önceki çeyrekte bir nokta otuz dokuz milyar T L net kar açıklanmıştı. Geçen sene aynı dönemde ise net kar sadece sekiz yüz altmış beş milyon T L idi. Özellikle üretim yatırımları tamamlandıktan sonra net karda önemli yükselişler yaşandığını görüyoruz. iki. Satış gelirlerinde yüzde kırk iki büyüme söz konusu. Şişecam sadece üretim kısmında değil, aynı zamanda satış kısmında da iyi bir performans sergiliyor. Son açıklanan çeyrekte yüzde kırk iki büyüme ile sekiz nokta yirmi dört milyar T L satış geliri elde edildiği belirtildi. Favök ise yıllık bazda yüzde elli yedi artış kaydederek bir nokta doksan dokuz milyar T L seviyesine ulaştı. Bir önceki çeyrekte net satış geliri yedi nokta dokuz milyar T L idi. Geçen sene aynı dönemde ise beş nokta yetmiş dokuz milyar T L satış geliri elde edilmişti.
üç. Şişecam ciddi bir döviz fazla pozisyona sahip. İçeriğimin başında da belirtmiştim. Şişecam hisse senedine yatırım yapmak dolara yatırım yapmaktan farksızdır. Çünkü Şişecam çok ciddi bir döviz fazla pozisyona sahip. Şirketin son açıkladığı bilançoda dokuz milyar T L döviz fazla pozisyona sahip olduğu ve bu dönemde yedi yüz altmış üç milyon T L'de finansman geliri elde edildiği belirtildi. iki bin on altı yılı ortasından itibaren açıklanan bilançolara göz gezdirdiğimde döviz fazla pozisyonunun her dönemde istikrarlı bir artış yaşadığı görülmekte. Bu dönemde şirketin faaliyet giderleri yüzde otuz altı artış gösterirken finansal giderler ise yüz on yedi milyon T L olarak hesaplanmıştır. dört. Şirket bu dönemde borcunu yüzde kırk yedi düşürdü. Şirket bu çeyrekte borcunu yüzde kırk yedi azaltarak üç nokta sekiz milyar T L seviyesine geriletmeyi başardı. Bir dönemde elde edilen bir nokta otuz beş milyar T L'lik net kar ve sekiz nokta yirmi dört milyar T L satış geliri hesaba katıldığında mevcut olan üç nokta sekiz milyar T L'lik borcun çok büyütülebilecek bir rakam olmadığını düşünüyorum. beş. Şişecam hisse cari değerleri oldukça düşük. Şirketi F K, piyasa değeri ve FAVÖK oranları ile değerlendirdiğimizde oldukça ucuz kaldığını görmekteyim. Hissedeki güncel F K değeri sekiz nokta yetmiş üç, piyasa değeri bir nokta elli altı, F D FAVÖK ise altı nokta seksen beştir. Uzun vadeli yatırımcılar için bu değerlerin oldukça ucuz olduğunu net olarak söyleyebilirim. altı. Hissenin halka açıklık oranı yüzde kırk üç. Halka açıklık oranı benim en dikkat ettiğim hususların başında geliyor. Bir hissede yüzde elliye geçen halka açıklık oranını maalesef sevmiyorum. Şişecam hisse senedinin yüzde kırk üçü halka açıktır. Şirketin yüzde elli nokta doksan üçüne İş Bankası, yüzde altı nokta dördüne Efes Holding, geri kalan kısım ise halka açıktır. yedi. Şirketin elli beş bağlı ortaklığı ve iştirakı var. Adeta devleşen bir şirket olan Şişecam, birçoğu yurt dışında olmak üzere elli beş tane bağlı ortaklığı ve iştirakı bulunmakta. Bu şirketler soda ürünleri ticareti, kağıt karton ambalaj üretimi, cam elyafı üretim ve satışı, otomotiv camları üretimi, elektrik üretimi yapmakta. Aynı zamanda şirketin sigorta acenteliği ve finansman ve yatırım şirketlerinin bulunduğunu belirtmek istiyorum. Şişecam'ı sadece cam üretimi yapan bir şirket olarak görmemek gerektiğini bağlı iştirak ve ortaklardan net olarak görebiliyoruz. sekiz. Şirketin öz sermaye karlılığı ve yıllık net kar marjı istenilen seviyelerde. Uzun vadeli yatırımlarda dikkat edilmesi gereken en önemli husus şirketin öz sermaye karlılığının ve yıllık net kar marjının yüksek olmasıdır. Şişecam hisse için açıklanan bilançoya göz attığımda yüzde on dokuz nokta seksen iki öz sermaye karlılığının ve yüzde on yedi buçuk da yıllık net kar marjının bulunduğunu görülmekte. Şirketin bu iki kalemi yüzde yirmi beş seviyelerine çıkarılması halinde hisse fiyatı üzerinde doğrudan etkiye sahip olacaktır. dokuz. Öz kaynaklarda ve toplam aktiflerde istikrarlı bir artış söz konusu. Şişecam hisse senedinin iki bin on yedi yılı sonundan itibaren bilançolarına göz attığımda toplam aktiflerde ve öz kaynaklarda her dönemde istikrarlı artışların yaşandığını görmekteyim. iki bin on yedi yılı sonunda dokuz nokta seksen üç milyar T L olan öz kaynaklar yirmi yedi milyar T L, yirmi bir milyar T L olan öz kaynaklar ise elli iki milyar T L seviyesine yükselmiş. Son bir senede öz kaynaklarda yüzde on ikilik bir artış yaşandığını belirtelim.
on. Hissenin temettü verimliliği çok düşük. Şişecam hisse senedinin bugüne kadar dağıtmış olduğu temettülere baktığımda en fazla yüzde dört buçukluk seviyelere çıktığını görmekteyim. Son çeyrekte şirket bir nokta yetmiş beşe tekabül eden bir kar payı dağıtmıştı. Son beş yılda karın yüzde yirmi beşi dağıtıldı. Şirket on yıldır ara vermeden temettü dağıtsa da bu oranların temettü yatırımcılığı için oldukça düşük olduğunu söyleyebilirim. Şirketin daha öncesinde üç dört sene aralıklarla bedelsiz sermaye artırım kararı aldığını da belirtelim. on bir. Şirket borçlarını ortalama yedi günde ödüyor. Bilançoda yer alan borç ödeme, alacak tahsil ve stok tutma süreleri şirket ile ilgili önemli ipuçları verecektir. Şişecam borçlarını ortalama yedi günde, alacaklarını ise altmış sekiz günde ödüyor. Şirketin stok tutma süresi ise doksan yedi gündür. Daha önceki dönemlerle kıyaslama yaptığımda özellikle stok tutma süresinin düşürüldüğü görülmekte. on iki. Hisse başı karlılık yükseliş eğiliminde. Bir şirketin uzun vadede mantıklı olup olmadığını anlamanın en iyi yollarından bir tanesi hisse başı karlılığa bakmaktır. Şişecam hisse senedinin iki bin on yedi yılı sonundan bugüne bilançosuna göz attığımda sadece elli dört kuruş olan hisse başı karlılığın şu anda bir nokta elli sekiz kuruşa kadar çıktığını görmekteyim. Hisse başı karlılığı artıran şirketlere ortak olmak her zaman en doğru adımlardan bir tanesi olacaktır. on üç. Hissedeki yabancı oranı yüzde otuz üç. Şişecam hisse senedinde geçen sene yüzde yirmi yedi olan yabancı yatırımcı oranı yüzde otuz üçe çıkmış durumda. Yabancıların hisseye daha fazla ilgi göstermesi son bir senede yüzde doksan bire varan bir yükselişi meydana getirdi. Şirketin A B D ve Macaristan'da da yatırım gerçekleştirmeye başlaması yabancıların ilgisini çekmiş durumda. on dört. Şirket yüzde kırk üç ihracat oranına sahip. Şişecam hisse için açıklanan bilançoya göz attığımda toplam satışların yüzde kırk üçünün yurt dışına yapıldığını görmekteyim. Bu durum şirketin döviz pozisyonunu hızla artırmasına ve ülkemizde yaşanan kur oynaklığından en hasarsız şekilde çıkmasına imkan tanımakta. K A P açıklamalarını dikkate aldığımızda ihracat oranının ilerleyen yıllarda daha fazla artış göstereceğini düşünüyorum. on beş. İş yatırım Şişecam hisse için yüzde elli bir getiri potansiyeli öngörüyor. Ülkemizin en önemli aracı kurumlarından bir tanesi olan İş Yatırım, Şişecam hisse için yirmi nokta doksan kuruş fiyatla yüzde elli bir getiri potansiyeli öngörmekte. Raporda Şişecam'ın özellikle A B D'de iki bin yirmi altıda tamamlanması beklenen soda külü yatırımının ve iki bin yirmi üçte Macaristan'da tamamlanacak olan yatırımların büyümesinde çok fazla etkili olacağını düşünülmekte. on altı. Tam on sene önce on bin T L'lik Şişecam hisse senedi alsaydınız. Uzun vadeci yatırımcıların her zaman ilk tercihlerinden bir tanesi olan Şişecam hisse senedine on sene önce yani iki bin on bir Aralık ayında on bin T L yatırıp hisselerinizi bugüne kadar bozmamayı başarsaydınız sermayeniz yüzde sekiz yüz yetmiş üç getiriyle doksan yedi bin üç yüz bir T L olurdu. yüz bin T L yatırsaydınız paranız tam dokuz yüz yetmiş üç bin yüz yirmi yedi T L olurdu. Bu hesaplamanın içerisinde bedelsiz sermaye artırımları ve temettülerin de dahil edildiğini hatırlatalım.
Şişecam hisse senedinde beni şüpheye düşüren en önemli kısım yıllık net kar marjının ve öz sermaye karlılığının bu sektörde rakipsiz olmasına rağmen düşük kalması. Uzun vadeli hisseden istenilen performans isteniyorsa bu iki kalemin mutlaka artırılması gerekmekte. Şirketin döviz fazla pozisyonu oldukça sağlam. Bunda en önemli etken yüzde elliye yakın olan ihracat kalemi. Ayrıca şirketin giderek yurt dışı pozisyonlara odaklanması döviz fazlasının giderek artmasına imkan tanımakta. Ayrıca şirketin net borcu da çok yüksek değil. on yıldır ara vermeden temettü dağıtan bir şirket olan Şişecam maalesef çok düşük bir temettü verimliliğine sahip. Bu durumda şirketin uzun vadeli temettü yatırımcılarını kaçırmasına neden oluyor. Umarız ilerleyen zamanlarda şirket karını daha fazla dağıtmayı ilke edinir. Tabi bu durumun gerçekleşebilmesi için yatırımların tamamen tamamlanması gerekmekte. Böylelikle Şişecam Hisse Senedi ile ilgili on altı önemli detay aktardım. Sizlerin de bu önemli hisse ve şirket ile ilgili yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımamaktadır. Bu tarz hizmetler almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.